Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Underworld oynuyoruz. Ve abone olmayı unutmayınız. O değişik bir oyun. Bakalım. Artı 7 tane sonu varmış. Ya başlayalım. Neyim ben? İnsansın ama. Neden yaşıyorsun dedi. Neden mi yaşıyoruz? Evin odası bu sabah. Yine buraya. Metro istasyonu diyor. Bunlar ne? Şu ne? Ya bunlar hiçbir şey değil. Başka yerler. Gelen tren şehir dışına gidiyor. Oo, çok uykum var. Yat uyuyor mu? Çiçekçi. Ah, manitalarına çiçek alıyorlar. Linda hala iyi görünmüyorsun. Evet, onun için üzülüyorum. Hey Luka, uyur gezerlik mi yapıyorsun? Okul bu tarafta. Ne diyor? Evet, sınıftayız. Luka uyumayı kes, uyan. Joey hocamızız. Oliver, Emerson bir kriz daha atıyor. Gitmeliyiz. Aa, ama çok uykum var. Bu sefer onu gerçekten ezeceğim. Eugene bizim karakterimiz. Bahçe. Kapüşonlu yine yalnız. Gözlüklü tekrar konuşmuyor. Çocuklar eve gidelim, babanız yakında evde olacak. Gerçekten mi? Çabuk çabuk. Finley mutlu. Hayır istemiyorum, yalnız gitme. Vay be, tek kaldı lan. Bugün bir kelime bile söylemedim. Tekrar. Neden yaşıyorum? Ben hayalet miyim? Neden yaşıyorum diyecek. Ben hayalet miyim? Kimse beni umursamıyor. Lan tamam, belki çocuklarla konuşmayı deneyebilirim. Çocuklar kekeliyor, belki de umursam. Lan be, haydi eve gidelim. Üzüldüm lan. Kıza.
Kapı kapanıyor, kapı kapanıyor. Soluk soluğa. Uya git, bekle ha, istasyonu geçtim. İniyorum, bekle. Ne oldu şimdi? O bekle. Neredeyim ben diyor. Kayboldu. Bu istasyonu daha önce hiç görmemiştim. Ne yapmalıyım? Merdivenlerden yukarı çıkıp işaret ara. Merdivenlerden yukarı çıkarsak bir işaret mi alasın? Bir işaret ara. Eminim benim gibi bir fazla insan vardı. Bu yüzden bir yerlerde bir işaret olmalı. Çıkışın yanında bir işaret buldunuz. Ne zaman ha? Bu son metroydu. Sanırım dışarı çıkıp eve yürüyeceğim. İstasyon görevlisinin ofisine girdin. Evet bu. Shady person. Evet, devreye geziyor. Görevliler hala çalışıyor. Bu rahatlatıcı. Kapıyı çaldın. Affedersiniz. Bu eminim bir ses duydum. Nasıl olur da kimse cevap vermez. Affedersiniz. What? Ay. Korktu lan. Düşünmeden önce çıkışa doğru koşmaya başladın. Yani ben görsem ben de koşarım. Koş. Beni takip ediyor. Aa. Işık. Hayattayım. Nefes nefese hayattayım. Neydi o? Bir hayalet miydi? Bak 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 bak. Buradan çıkmalıyım. Çıkış nerede? Yardım edin ha. Öldük mü lan? Aa. Ne ah be. Ne yaptın be? Ne yaptın şimdi sen? Neden istasyonun dışında sızdım? Ünkünov. Ünkünov. Bu ne yarak? İsim. Kepenk yüzünden çıkamadım. Bekle, bu ben kepenkin içinde mi sızdım değil mi? Ne bekleyeyim? Ne oluyor? Dayak mı? Değil mi? Neyi bekleyeyim? Neler oluyor? Falan diyor. Ulan lan. Koku ne? Kim? Soluk. Kalbin atıyor mu? Bu bir insan değil. Evet, duyabiliyorum. Canavar bir adım daha yaklaştı. Abi bir kafa atarım. Ağzıma koyacağım. Böylece kimse koklayamaz. Çiğneyemez, çiğneyemez. Neler oluyor? Onun kalbi çarp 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 çarpıyor. Çok kıskandım. Aa, tam mal çıktı be. O benim o kadar lezzetli taze kokuyor ki onu istiyorum. Çarp çarp ben ya çarp çarp ne sikeceğim?
Bir yardım. Hayır git. Hayır git değil. O da evet tabii efendim deyip gidecek. Daha düşünmeden koşmaya başladı. Burada kimse yok mu, yardım et. Koklamak, tatmak ve çiğnemek, tırnaklarını çiğnemek istiyorum. Yarrağımı da çiğne. Onun kalbi çarptı. Of. Tek başıma bu şekilde ölüyorum. Bu şekilde ölmek istemiyorum. Bu şekilde ölmek istemiyorum dedik. Vicdanları vardır be. Şu şeydi person. Vah. Seni bulmak çok uzun sürdü çünkü etrafta koşturup duruyorsun. Birisi kolunu tuttu. Onu kopar. Kulaklarından keskin bir şey geçti. Oy sarıyor he. İyiymiş oyun. Bu şey onları öldürmeyecek ama bu bize biraz zaman kazandırır. Kalk. Sen kimsin? Gerçekten iyi miyim? Sen kimsin diyelim. Yani konuştuğumuza göre iyiyiz. Kim olduğumu mu soruyorsun? Vücudun hakkında soru sormuyor musunuz? Doğru, vücudum. Vücudun iyi. Neyse devam edelim bakalım hikayeye. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız buraya kadar izlediyseniz. Birkaç dakika sonra. Hey, iyi misin? Karı. Bu kim? Muhtemelen yeni bir insan değil, değil mi? Dağınık parçaları toplamamız gerektiğini düşündüm. Yakındı. Yine de bu iyi. Bununla ilgilenmek zorunda değiliz. Vah. Sanki o hoşuna gitmiş gibi. Neler oluyor dedik. Neden hala hayatta olan bir şeyle ilgileneyim? Saçmalığı boş ver, ofise dönüyoruz. Pekala gidelim. Bizimle geliyorsun. Ben mi? Vücudun içeride. Sorun değil, biz yeraltı dünyasında hayaletleriz. Genelde insanlara zarar vermeyiz. Oo. Genelde bu demek oluyor ki yapabilirsin. Yeraltı dünyası ofisi mi, böyle bir şey var mı? Ne diyelim? Yeraltı dünyası ofisi mi, böyle bir şey var mı değil. Genelde bu demek oluyor ki yapabilirsin. Korktuk. Bize güvenmek istemiyorsan sonsuza kadar böyle yaşayabilirsin. Bizi de götür patron. Daha önce seni korkuttuğum için özür dilerim. Genellikle insanlar yüzümü görür görmez bayılır. Bu canavar. Ay, bu canavar demek çok ağır olur. Canavara canavar dersek sinirlenip saldırır. Bu sen misin diye. Ha evet, ben o hayaletim. Genellikle insanlar böyle bayıldığında ofis görevlileri ertesi gün sizi bulur ve geri gönderir. Eve geri gönderir. Okuyamıyoruz ama. Ölümlüleri ve yeraltı dünyasını ayıran sınıra kadar koşmanı beklemiyorduk. Ama ha özür dilerim dedim. İçinde daha güzel hayaletler var. Belki iyi oynayarak kaçmayı deneyebilirsin. Kim bilir, belki de bunu yapmaya karar verirsek sana zarar vermememizi engelleyeceklerdir. Sen bana zarar vereceksin. Şaka yapıyorum. Ha ha ha, şakacı canavar.
Canavara bak, şaka yapıyor bize. Görevlerin ofisi. Görevlerin mi canavarların mı? Daha önce olduğundan biraz farklı görünüyor. Renksiz hissediyor. Ofiste iki hayalet daha vardı. Ha, bunun hepsi hayalet mi? Baby Ghost. Ha, hemen şey bebek canavar. Nasıl bildim ama çok muhteşem İngilizcem var. O nedir, senin gibi bir çocuğun burada ne işi var? Bu da yaşlı canavar ama. Bu hayaletler eskiler kadar korkutucu değil. Merhaba, istediğiniz yere oturun. Sandalye henüz. River, gitmek istemiyor musun? Hayır. Sinirleniyorsun. Her neyse, adın ne? Ben Ego. Ben onlara söylemek istemiyorum. Adımızı söyleyek be. Dost sorarım ki korusunlar. Tanıştığımıza memnun oldum Ego'ne. Yani ya. Yeraltı dünyasında sonları olan insana yardım ediyoruz. River, kapa çeneni. O düşmanca hayalet, ona patron diyebilirsin. Ben River, şuradaki büyükanne John ve bebek Hayden. Evet, ben Hayden. Egoen, sen misin? Hayden'in bir arkadaşı var. Neden arkadaşın olayım ki? Benimle arkadaş olmak ister misin? Benimle arkadaş olmak ister misin Dek? Sen benimle arkadaş olmak mı istiyorsun? Evet dostum. Henüz arkadaşım değil Hayden. Oh. Bu çok hızlıydı. Gerçek arkadaş olmak biraz zaman alacaktır. Çok zor. Böyle daha sonra arkadaş olabilir miyiz? Doğru diyor. Ama kimse arkadaş değil mi Egon? Doğru diyek. Ha, iyi gözün var. Cidden ağzını dikeceğim. Patron, gerçekten bir çocuğun önünde böyle mi konuşacaksın? Egon tam anlamıyla bir sanki dünyanın kişi değil. Sonraki dünyaya gitmek bundan çok daha zor. Ölümlü bir dünya ile sonraki dünya arasındaki sınırdayız. Tüm ruhlar bu yerde sınırın ötesine geçmeye hazırlanıyor. Önemli olmanın ötesinde bir yer mi? Her şeyin bittiğini sandım ölürsem. Bırakın sözlerini bitirsin. Tüm pişmanlıklardan vazgeçersen ve eski kötülüklerini geri ödersen tüm vücudun ışığa dönüşür, gölgeye değil. Sonra kaybolurlar. Kesin olarak bilmiyoruz ama muhtemel cehennem ya da cennet. Ya da durum bu değilse sonsuza kadar burada yaşamanı gerekir. Hayden çok fazla suçu yok, bu yüzden Hayden yakında gidebilir. Bugünlerde çocuklar kabahatta kebahatta ve yanlış hakkında konuşuyorlar benim günlerimde.
Joan ne yaşadı? Joan kimdi yani bu? Demen gerektiği anlamına gelir ve aldığın iyiliği geri öde. Nasıl? Başka bir kötü bir şey yaptıysan ve kötülükleri üst üste yığdıysan o zaman cezalandırırsın da birine yardım eder ve telafi edersin. Başkalarından yardım alırsanız yardım ederek ona iyiliğe karşılık vermelisin. Buna karma denir. Şahsen ben zararları geri ödemeyi çok daha çok seviyorum. Genelde zarar veriyorsun. Saçma sapan konuşuyor. Onu dinleme. Keşke kötü işler üst üste gelmeseydi. Sağduyulu olsaydım ama. Bu dünyada her şey bir şekilde bağlantılı. Yani kimsenin ne yaptığını görmesi bile işler birikir. Falan diyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. İkinci bölümünü istersen çekeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.